Ya sikeceğim anasını ya. Abi heren.
Yavaş yavaş abi hayran. Hadi. <clears throat> Şu bıçağı kaldırsalar aslında daha iyi değil mi ya?
Evet çok zor ya.
Hello.
Hello.
Hello. Ama
Daha yapalım bence, yapmayalım.
Sukofiyara. Spasponik cannot teach. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Ha saplıyor da. Bu ne yapıyor lan?
Adam
Anamına. Bir kere de C T verin amına. Bir kere ya.
Hello.
Sikeceğim her roundda hello hello.
Hello.
Hello my friend.
Hello.
Gobi.
Guys, guys, I can't, I can't buy things.
Gobi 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 Gobi. Abi bir tane smoke alsana. Bir tane smoke al sana.
What do you mean?
Mm, maybe I fake A?
What do you mean?
It's, it's bugged. Uh, can you call timeout next round, guys?
Smoke al, smoke smoke smoke. Gel B gel.
Yeah.
B B B.
Smoke mu alayım?
Ha çabuk.
Ha, oradan ben de biliyorum.
Oh yeah, it's all bugged. Okay, I understand.
One window. But you must go, guy. Yo.
Oğlum bu ne ama ya?
Green. Bro.
Ha biri çıktı. Ne güzel. Ne kodumun çocuğu ya.
Ne, yayın mı açtın? Bakıyorum nasıl öldüğüne.
Ya yine mi ya? Kim mola istedi?
Mola istemedi, adam çıktı.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
İyi geldi.
Guys, sorry.
No problem.
Okay, I can buy now. Yes.
O A full full A full.
Okay.
Pink pink.
I go mid.
Yeah, me too.
Bro.
Yeah, we go mid and you guys go A.
Sss, aman koyayım çocuğu ya.
Wow.
Başlamış ya lan. Bomba da bende.
Yellow. Uh, behind. Yellow behind.
Bro shut up shut up. Amına koyayım çocuğu bir susmuyor ki ya. Shift buradan sonra shift. Short var.
Ne yapacağım? İyi.
Dön be dön.
One more short.
Dön dön dön. Koş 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 koş. Sen koş.
Ya abi böyle bir vuruş var mı ya?
Aha, durduğu yere bak ya.
Böyle bir vuruş var mı ama ya?
Sen adamın durduğu yeri gördün mü?
Gördüm gördüm. Orası çok iyi bir yer aslında, biliyor musun?
Okay, guys, let's go.
Bana smoke, smoke atsana Kaan.
Ey.
Yeah, I can. If
Can you?
Nereye gideceksin?
you guys can drop
A'ya mı atacaksın?
Window, window'u kapatacağım, bir de short'u kapatacağım.
smoke there, I can smoke for you both. If you can drop it right there. Up.
Nereye atayım?
Şuraya.
Yeah, smoke, smoke.
No, we go away. We go away. I need smoke there.
Yeah, I don't have money, bro. I can buy.
Come bro come.
Wait for smoke, wait for smoke. Yellow.
Go, guys.
Ya arkadaş ya.
Under, under.
Bro not bait, not bait, not bait. Orospu çocukları.
Nice flash, bro.
Don't block.
Base base.
One more stairs.
Flash.
Var abi sağındayım.
Nice, I fucking love you. This is fucking G.
Abi o kadar gecikiyorlar. La bir sus ya, bir sus ya. Boş boş konuşuyorsun ya.
Maybe rush B, guys.
Yo, no no no. You baiter.
Slow, slow, slow game, slow.
You baiter, baiter.
No, no, no. Ben under gideceğim.
Ce ban.
Güzel. Bir tane vardı galiba ya. Burada.
Bak. Ya Allah'ım ben sevmiyorum şurayı. Base, base, base.
Go together, go together.
Short var.
Short, short, short. Short'a gösterme. Ya abi.
Guys, what the fuck, guys?
Vay arkadaş ya. Onlar ne zor insan. Ben, ben ne diyeyim ki yani, bizi nereden anlıyorlar? Ben anlamıyorum, çözemiyorum ya.
Full A, full. Don't bait. Gel abi, smoke atıyorum sana. Attım arkaya.
Sen mi attın?
Don't bait, don't bait. Come come. Adamın bekliyor.
Evet, evet. Buraya giremeyiz daha.
Come on, where are? Ah, fuck you guys. Too slow.
Kaan şey var.
Öldüm ben ya.
Gel enter side.
City city city. Şurası nere oluyor? Kon kon.
Yarısı.
Window one.
Helal. Jungle vardı abi.
Jungle nerede?
Ey, ha bak sıktı yer.
Check, check city.
Jungle. Very low.
Good job, guys. First round, which is good.
Can you drop grenade somebody? Grenade Molotov.
Uh, green, do you want to switch maybe?
Bro, please grenade. Ah, yeah, bad.
Şimdi A W P almaya gidiyorum abi.
Ah, you was talking to me or not me?
Ah, yeah, to everyone.
Ha ölmedi amına.
Adamlar arkadan bile.
Behind, behind.
Abi garip bir timing yakalama şeyleri var ya.
Short left.
Maybe go A.
No, maybe go B, guys. Maybe go B, trust me.
O- Okay, okay.
Oh.
He will think that you guys go away, it's closer. That go fast, go fast.
<laughs> What do you mean it's closer?
Now slow.
It's not, bro.
Hey gidi kar adeni. <clears throat>
No. Smoke and plant.
Short da gelebilir ha.
Orada bakmıyor mu?
Yok. Tamam seviliyor seviliyor.
Told you guys.
Can you drop, please, yellow?
<sighs> Hmm, na. Na.
Okay, I got, I got.
Amına koyayım iki tane A W P alıyor ya. Oy oy.
Mm, I smoke city. Oh, uh, sm uh, window, window.
Oh yes, smoke the windows.
Ya oğlum bunlar kendi kafalarına göre ben anlamıyorum ya.
Mother.
Nice.
Yetmiş şu bombayı al Allah.
Shift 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 shift. Kon var abi.
Hey, come, come. Can you smoke?
Güzel üçe üç bak. Arkan geldi, arkan geliyor, arkan geliyor.
Oha ya.
Sen niye oraya çıktın ki?
Arkaya vurdu.
Ебаный green. Where are you?
Ah ay ay ay. Ne olacak bu adam? Ben yok.
Abi gelsene be. Gel gel şuraya eğil, üstünden zıplayıp gideceğim.
Az daha ileri gitseydin. İleri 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 ileri. Adam geldi, adam geldi.
Lan geldi lan geldi. Ya.
Adam geldi ya.
Ya vur artık, vur artık ya. Ya Miraç'ı var ya, seçelim. Nefret ediyorum şu map'ten ya. Şuna bak.
Guys, we have to focus, guys.
Analarını.
Var ya.
Analarını.
They beat us like dogs. Let's go A, guys. Push A.
Okey.
But don't bait. Push A.
Ha, don't bait, don't bait. Aynen aynen. Aman akım bir.
Ne diyor?
Baitlemeyin diyor. Lan ya bombayı kim attıysa oraya var ya. Sen atmadın değil mi?
Ben attım.
Niye oraya atıyorsun?
Niye, ne oldu ki?
E, alamıyorum.
<laughs> Alma oğlum.
Base. E ne yapacağız? Kurmayacağız mı?
Tamam, bombayı illa oraya mı çal?
Go, guys, go, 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 go.
Direkt patlat.
I fly.
Alamıyorsun işte. Oradan alamıyorsun.
Okay, bye.
Ayıp sizin gireceğiniz.